Değerli öğrencilerim, sevgili arkadaşlarım, selamlar, merhabalar. Selamlar, merhabalar. Ne yapıyorsunuz ya? Nasıl gidiyor canlarım? He? Nasıl gidiyor? Güzel çalışıyor musunuz? Doğru söyleyin ha. Güzel çalışıyorsunuz değil mi? Pes etmek, mücadeleyi bırakmak yok ha. Güzel bir konunun içerisindeyiz. Keyifli bir konunun içerisindeyiz. Bu konuları bitireceğiz. Daha baba konular geliyor. Daha baba konular geliyor. Gel bakalım neredeyiz? Neyi bitirdik şimdi? İkinci dereceden denklemin dört beşini bitirdik. Geldik altı yedisine. Şöyle kısa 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 güzelce ilerliyoruz. Çok uzun değil videolar ama arada arada teklemede uzun videolarımız da olacak. Mesela Ö S Y M yaklaşımlar uzun. Niye uzun? Çok soru çözüyoruz. Çok detaylı, biraz daha zor sorular. Ö S Y M yaklaşımlar önemli. Böyle ilerlediğiniz haftalarda geri dönüp geri dönüp onları tekrar edin. G P T soru bankasında tamamla testlerini devam edin. Tamam mı? Hadi gelin bakalım şimdi altıncı yedinci dersimizde ne var? Ne var? Ortak köklü denklemler var şimdi. Hmm. Şimdi bize ax kare artı bx eşittir sıfır diye bir tane denklem vermiş. Bir tane daha denklem vermiş. Dedi ki denklemin kökleri birbirine eşittir dedi. Şimdi şudur arkadaşlar bakın. Denklemin kökleri birbirine eşitse bir tane denklemimiz şuysa x kare eksi x eksi iki eşittir sıfır. Çarpanlarına ayırdığım zaman bu denklem x eksi iki çarpı x artı birdir. Köklerini bulurum. Şimdi bu denklemi ben iki ile çarpsam ne olur? Ne olur şöyle? iki x kare olur. Eksi dört x olur. Sonra eksi eksi iki x olur. iki ile çarptık. Eksi iki x olur. Eksi dört olur eşittir. Bak burayı da çözerken ben yine iki parantezini alacağım. X kare eksi x eksi iki denklemini çarpanlarına ayıracağım. Köklerde bir değişim olmayacak. O zaman bize verilen iki denklemin iki kökü de ortaksa aynı bunu birinci dereceden denklemlerde de yaptık T Y T'de. A'nın D'ye oranı, B'nin E'ye oranı, C'nin F'ye oranı hepsi birbirlerine eşitse bu denklemlerin iki kökü de ortaktır. Bu kadar. Hemen diyelim, söyledik zaten, soruyu kökler toplamı ve toplar kökler çarpımı kullanarak da çözebiliriz ama ben bu yöntemleri çok sevmiyorum. Ezber yöntemleri sevmiyorum. Kök toplamıyla, kök çarpımıyla çözersek aynı. Niye? Bu denklemin kökler toplamıyla bu denklemin kökler toplamı eşittir. iki ile çarpıldığına bakma. Ben burayı çarpanlarına ayırdığım zaman iki çarpı x eksi iki çarpı x artı bir diye ayırmayacağım mı? Evet. sıfır yapan değerim bak yine iki, sıfır yapan değer eksi bir, sıfır yapan değer yine iki, sıfır yapan eksi bir. Yani kök toplamları, kök çarpımları aynıdır bu denklemlerin. Gel bak şimdi. Denklemlerinin kökleri birbirine eşit olduğuna göre m artı n toplamı nedir? İsteyen buradan yapsın. X karelerin oranları, sağ x'lerin oranları, sabitlerin oranları eşit. Hatta direkt şöyle söyle bak. Burada ne yazıyor x'in önünde? Eksi iki. Burada ne yazıyor? dört. Kaç katı? Eksi iki katı. O zaman şunun eksi iki katını alıp buna eşitlersin. Şunun eksi iki katını alıp buna eşitlersin. Bitti. Böyle yapabilirsin ama ben ezber sevmiyorum. Kök toplamları da kök çarpımları da birbirine eşittirden yapalım.
Bu denklemin kökler toplamı nedir? Eksi dört bölü üç m'dir. Eksi b bölü iki a yaptım, eşittir. Bunun kökler toplamları eksi eksi artıya dönüştü. iki bölü bir eksi m'dir. Bak aynı şey gelecek. İçler dışlar yaptım. Eksi dört ile çarptığım zaman eksi dört. Bak eksi dört ile biri çarptım eksi dört. Eksi dört ile eksi m'yi çarptım. Artı dört tane m yaptı. Eşittir. iki ile üç m'yi çarptım altı m. Salladım bu tarafa. Eksi dört burada kaldı. iki m yaptı. Her iki tarafı ikiye böldüğümde m dediğimizin eksi iki olduğunu bulduk. Hop hop bitti. Bu kadar. N de mi istiyor bize? O zaman kökler çarpımları da eşittir. İlk denklemin kökler çarpımı n artı bir bölü üç m. Yaz n artı bir bölü üç m. üç m demeyelim artık. M'yi bulduk eksi iki. O zaman eksi altı yaptı. Eşittir. Burada ne var? Eksi n eksi iki var. Eksi n eksi iki var bölü. Burası da nedir arkadaşlar? Bak m'ye biz eksi iki değerini verdiğimiz zaman, m'ye eksi iki değerini verdiğimiz zaman burası ne yapıyor? Eksi eksi iki artı iki yapıyor. Burası da üç yaptı. Bak bu bunun eksi iki katı. Bu da bunun eksi iki katı olacak. Veya sadeleştir veya içler dışlar çarpımı yap. üç ile çarp. üç tane n artı üç yaptı. Eksi altı ile çarptım. Artı altı tane n yaptı. Eksi altı ile eksi ikiyi çarpınca da artı on iki oldu. Artı on iki eksi on iki olarak buraya geçsin eksi dokuz. Artı üç n eksi üç n olarak buraya geçsin üç n. üç n eşittir eksi dokuz. Her iki tarafı üçe böldüğüm zaman n'nin de eksi üç olduğunu buldum. M ile n'nin toplamlarını istiyor. Eksi beş. kırk sekizinci sorumuzun doğru cevabı A şıkkımız olmuş oldu. Tamam. İlerledim şimdi kırk dokuza. kırk dokuza gelmeden önce ama anlatacağımız bir şey daha var. Şimdi burada denklemlerin ikişer kökü de ortak dedi. Şimdi denklemlerin bazen de birer kökü ortak olacak. Birer kökü ortak olacak. Bir şeyler verecek soruların içerisinde. Bunlarda ne yapacağız? Önemli. Ortak köklü denklemler. Hocam ne demek ortak köklü denklemler? Bize verecek bir denklemi. Bir denklem daha verecek. Diyecek ki bunların birer kökü ortak diyecek mesela. Bazen de diyecek ki birer kökü ortak. Bir de şunun şunu şöyle bir şeyler diyecek soruda. Bunlara nasıl yaklaşacağız? İki kökü ortak değil, birer kökü ortak. Şimdi gerçel katsayılı ikinci dereceden denklemlerdir. Birer kökleri ortak ise ortak kökü bulmak için x kareli terim yok edilir. Bak vermiş bunu. Birer kökü ortak demiş. Başka bir kelime vermemiş. Birazdan başka bazı kelimeler daha verecek. Birer kökü ortak diyecek. Diğer kökleriyle de ilgili bir şeyler verecek. Sadece birer kökü ortak diyorsa x kareyi yok edeceğim. X kareyi yok ettiğimde bir x'i bulacağım. Bulduğum o x bizim denklemlerimizin ortak kökü olmuş olacak. Aslında bu yabancı olduğumuz bir şey değil ki. Size mesela şöyle bir doğru veriyor. Diyor ki y eşittir x eksi iki doğrusu. Bir de y eşittir eksi x artı dört doğrusu.
Bu doğruların kesişim noktasını bulun diyordu bize. Ne yapıyorduk? Bununla bunu eşitliyoruz. Ortak çözüm yapıp burayı bulacağım. Ne yapıyordum? X eksi iki eşittir eksi x artı dört diyordum. Atıyorum buraya. Bunu buraya atıyorum. iki x eşittir altı diyorum. X eşittir üç. Yani kesiştikleri noktanın apsisi üç olmuş oluyor. Ordinatını bulabilmek için de denklemlerden birinde üç yazıyorduk. üç eksi iki bir bulduk. Şimdi burada bir fonksiyon yok. Denklem var, eşittir sıfır. Ama bunların da biz yine ortak çözümlerini bulabilmek için birbirlerine eşit deriz. Hocam birbirlerine eşitleyince ne olacak? X kare artı m artı iki x artı yedi eşittir. İşte x kare artı m eksi üç x eksi sekiz. Bakın x kareler götürecek. Amacım x kareleri götürmek. Mesela bir tanesi iki x kare olsaydı iki ile çarpıp götürecektim. O yüzden birbirlerine eşitlemeyi değil de x kareyi yok etmeyi kullan. Nasıl yok edeceğim? Bir tanesini eksiyle çarpacağım. Çarpıyorum bunu eksiyle. Eksiyle çarptım, eksiyle çarptım, artı oldum. X kareler götürdü. Dikkat et şimdi. Burada ne var? M artı iki tane x var. Şöyle yazalım bak. M artı iki tane x'im var. Eksi oldu burada. Buradan ne geldi? M eksi üç x. Tamam. Sayılara bak şimdi. Artı yedi, artı sekiz, artı on beş oldu. Eşittir sıfır hala. Şimdi x parantezine aldığım zaman ne gelecek bakın. X parantezine aldım. Artı m, eksi m bunlar götürdü. Bak eksiyi dağıtıyorum içerisine. Şöyle yazayım hadi. M artı iki, eksi m artı üç, eksi m artı üç oldu. Bak şunlar götürdü m'ler. Ne yaptı? beş. beş tane x yaptı burası. Artı on beş eşitmiş sıfır. Salladım karşıya. beş tane x'im eşittir eksi on beş oldu. Her iki tarafı beşe böldüğümde x dediğimiz eksi üç. İşte bu bulduğum bu denklemle bu denklemin ortak kökleridir. O zaman m'yi nasıl bulacağım? Ortak kökse istediğinde x yerine eksi üç yaz şimdi. Hadi yukarıdakinde x yerlerine eksi üç yazalım. Eksi üç yazdım. Eksi üçün karesini aldım dokuz. Dikkat. Eksi üç yazdım. Eksi üçü içeri dağıtıyorum. Eksi üç tane m yaptı. Eksi altı yaptı. Bir de artı yedimiz var. Eşittir sıfır. Şu eksi üç m'yi karşıya alalım artı üç m olarak ve bitiyor buradan. Şimdi dokuzun altısı gitti üç. Sonra yedi ile topladım on yaptı. M'i bulabilmek için her iki tarafı üçe böldüm. M dediğimiz on bölü üçe eşit oldu. Sorunun içerisinde sadece birer kök ortak diyorsa x kareyi yok et. Bulduğun x değeri denklemlerin ortak köküdür. Bir durum daha var, onu da göstereceğim.
Gel buna. A eşit değil üç olmak üzere denklemlerin bir kökü eşittir demiş. Başka bir şey demiş mi? Dememiş. X kareyi yok edeceğim o zaman. Yukarıdakini eksiyle çarpayım veya aşağıdakini çarp. Ha, aşağıdakini çarptım. Eksi, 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 artı oldu. Taraf tarafa topladım. X kareler götürdü. Şimdi burada ne var? A x var. Burada eksi üç x var. X parantezinde düşündüğün zaman a eksi üç yaptı. X'leri ayarladım bunlar. Şimdi ne var burada? Eksi iki a. Eksi iki a da burada. Eksi dört tane a yaptı. Bir de artı on ikimiz var. Amacım burada neyi bulmak? X'i bulmak. O zaman şunları bir karşıya atalım. Burada ne geldi? A eksi üç tane x'imiz var. Bunları karşıya aldım. dört a diye geçti. Bu da eksi on iki diye geçti. Gördün mü? Karşıyı bir dört parantezine al hemen. dört a şurası. Ne yazdım? X niye yazdım? dört a burası. Hemen burada a eksi üç tane x'im var. Karşıyı dört parantezine alıyorum. Burası da a eksi üç yapıyor. Her iki tarafı a eksi üçe bölüyorum. Yani a eksi üçler götürüyor bunu. Gördün zaten. Sadeleştirdik. X eşittir dört. Ne bu? Ortak köküm. Zaten soruda a'nın üç olmasını engellemiş. A üç olursa tanımsız olur. Ortak kökü buldum. Şimdi a'yı bulabilmek için bu kökü denklemlerden birinde gidip yerine yapıştıracağım. dördü yazdım. dördün karesi on altı yaptı. dördü yazdım. Burası dört tane a yaptı. Eksi iki a var yanında eşittir sıfır. Şuradan şunu karşıya aldım. iki a eşittir eksi on altı oldu. Her iki tarafı ikiye böldüm. A dediğimiz eksi sekiz olarak karşımızda. ellinci sorumuzun doğru cevabı C şıkkımız. Bu kadar. Anladık mı? Sıkıntı var mı? Yok. Gel bakalım buna şimdi. Denklemlerinin yine birer tane kökü ortak demiş. X kareyi yok edeceğim. Öğrendim artık. Eksi, eksi, eksi. X kareler götürdü. Eksi bir x burada, eksi bir x burada, eksi iki tane x yaptı. Burada ne var? Artı dört m, eksi dört m. Artı iki m, eksi dört m. Ne yaptı? Eksi iki m yaptı. Eşittir sıfır. Şunu karşıya alalım. Eksi iki tane m'miz iki x'e eşit oldu. Her iki tarafı ikiye böldüm. X eşittir eksi m. İşte ortak köklerimizde neymiş? Eksi m'ymiş. O zaman eksi m yazacağım. Haydi bitirelim şimdi. X gördüğüm yerlere denklemlerden birinde eksi m yazacağım. Eksi m yazdım, karesini aldım. M'nin karesi yaptı. X yerine eksi m yazdım. Eksiler artıya dönüştü. Artı m var. Yanında da artı iki m var. Eşitmiş sıfır. Ne oldu denklemim? M kare artı üç tane m eşittir sıfır. Hemen m parantezini aldım. M artı üç yaptı. Eşittir sıfır. Buranın sıfır olabilmesi için ya m dediğim sıfır. Buranın sıfır olabilmesi için üçü karşıya attım. M dediğim ya da eksi üç oldu. Tamam. Diyor ki birer kökü ortak olduğuna göre m kaçtır? M'nin sıfır olmasını engellemiş. Eksi üç. O zaman elli birinci sorumuzun doğru cevabı da yine A şıkkımız oldu.
Şimdi geldim yeni bir kalıba. Bu çözdüğümüz üç soruda ne dedi bize? Ne dedi? Birer kök ortak dedi. Başka bir şey söyledi mi? Söylemedi. Sadece birer kökün ortak dedi. Peki şimdiki soruda ne diyor? Diyor ki bana buradaki soruda benim diyor bu denklemin bir kökü üç. Bu denklemin de bir kökü eksi iki. Tamam, bunun bir kökünü biliyorum üç. Bunun da bir kökünü biliyorum eksi iki. Diyor ki bu denklemlerin diğer kökleri de eşit diyor. He, bunun bir kökü var x bir ise bunun da kökü x bir. İşte sorularda bize birer kök ortak demeyip böyle bilgiler verdiyse de soruyu kökler toplamından veya kökler çarpımından çözeceğim. Daha kolay olacak. Hemen yukarıdaki konu anlatım kısmımıza geri dönelim. Orayı atlamıştım çünkü. Birer kökü ortak ve diğer kökleri verilmiş ise soruyu kökler toplamı veya kökler çarpımı ile çözebilirsin. Hadi gel o zaman soruyu çözelim. Şimdi bu denklemin bir kökü üç, bir kökü x bir. Hadi bu denklemin kökler toplamını söyle bana. Nedir? X bir artı üçtür, eşittir. Bu verilen kökleri topladım. Bir de formülden de bulalım. Eksiği koydum. A'mız bir olduğu için hiç uğraşmayacağım. Eksi B bölü A. A'mız bir, uğraşmıyorum. Yazdım başına A eksi bir oldu. Tamam. Bununkini buldum. Hemen bunun kökler toplamlarını söyle. X bir ile eksi ikinin toplamı. Eksiği koydum. Eksi B bölü A. A'mız yine bir olduğu için korkacak bir şey yok. Bunun önünde bir eksi var. Şu eksi artıya dönüştü. B artı iki yapmış oldu. Şimdi soru bizden A artı B'yi istiyor. Bak şimdi x birleri yok edersem iş bitecek. Düzenleyelim. X bir ile üçün toplamı burada eksi A artı bire eşit. İçeri dağıttım. Eksi A artı bir. Burada x bir ile eksi ikinin toplamı B artı ikiye eşit. Şimdi x birleri yok ettiğinde gelecek. Neyi soruyordu? A artı B. Bakın burada A'nın işareti ne? Eksi. Bunu artıya çevirebilmek için yukarıdakini eksiyle çarpalım. Eksi, eksi, eksi artıya dönüştü eksi. Taraf tarafa toplayınca x birler gitti. Eksi iki burada, eksi üç burada. Bu taraf eksi beş yaptı. Karşı tarafta ne var? Artı A artı B. Buldum sorulanı A artı B. Bir de ne var? iki eksi birden de artı bir geldi. biri de bu tarafa attım. Eksi altı A ile B'mizin toplamına eşit oldum. elli ikinci sorumuzun doğru cevabı da yine A şıkkımız. Geldim elli üçüncü soruma. Denkleminin bir kökü eksi üç. Güzel. Denkleminin bir kökü altı. Bu denklemlerin diğer kökleri eşit olduğuna göre B bölü C oranı istiyor. Bak B nerede? Burada. C nerede? Burada. Kökler çarpımı ile uğraşalım o zaman. Bak bu bölü bu, bu bölü bu. Eğer A ile B ile ilgili bir şey sorsaydı kökler toplamı ile uğraşırdım. Bunun bir kökü eksi üç, bunun bir kökü altı. Diğer kökleri de birbirlerine eşitmiş. Hemen bu denklemin kökler çarpımları eksi üç tane x bir yapar eşittir.
C bölü A yaptığım zaman C'sinde B yazıyor. B bölü bir. Geldim bunun kökler çarpımlarına. altı tane x bir yapıyor eşittir. Bunun C bölü A'sı da C yapıyor. Böl taraf tarafa B bölü C oranı karşında. Şunlar götürdü. Şunları sadeleştirdim. Eksi bir bölü iki oranımız B bölü C'ye eşit oldu. elli üç Adana. İlerledim elli dörde. Denkleminin bir kökü dörttür. Diğer kökü ise denkleminin bir köküne eşittir. Buna göre n kaçtır? Şimdi bu farklı. Diyor ki bak bunun bir kökü dört. O zaman bu kök denklemi sağlarla m'sini bulurum. M'yi yerine yazarım. Ondan sonra diğer kökü ise denklemin bir köküne eşit. Bunu m'yi bulduktan sonra çarpanlara ayırıp diğer kökünü bulurum. Yapıştırırım yerine. Hadi başlayalım. Önce bunun bir kökü dört olduğu için x gördüğüm yerlere hemen dördü yazdım. dördün karesi on altı yaptı. Şimdi bak buraya dört yazdım. dört ile çarpmayacağım yalnız. Niye? Eksi var. Yani bu eksi bunu eksi dört yapıyor. Eksi dört m artı on iki. Eksi dört tane m artı on iki eksi m eksi üç eşitmiş sıfıra. Şimdi şurası eksi beş m yaptı. Attım karşıya beş m olarak geçtim. Sayılara bak şimdi. on altı, yirmi sekiz, üçü gitti, yirmi beş. Her iki tarafı beşe böldüğüm zaman m dediğimizin beşe eşit olduğunu bulduk. M'imiz beş. O zaman denkleme geliyorum. M yerine beş yazıyorum şimdi. Yazdım beşi, yazdım beşi. Denklemim şöyle oldu şimdi. X kare eksi, bak şurası iki yaptı. Önünde eksi var. Eksi iki x, eksi beş eksi üçten de eksi sekiz geldi, eşittir sıfır. Hemen çarpandan ayırdım. Eksi dört ile artı iki, x, x. Ne oldu burası? X eksi dört çarpı x artı iki eşittir sıfır. Burayı sıfır yapan x değerimiz dört. Burayı sıfır yapan x değerimiz eksi iki. Şimdi soru ne diyordu? Bir kökü dört diyordu. Diğer kökü de bu denklemin bir kökü. Diğer kökü dediğim ne oldu? Eksi iki. Eksi iki bu denklemin kökü. Yerine yazacağım. Yalnız m'nin de beş olduğunu unutma. M'miz beş. Hadi burada x gördüğümüz yerlere eksi iki yazdık. Eksi ikinin karesini aldık dört. X yerine eksi iki yazınca eksiler artıya dönüştü. iki tane n yaptı burası. Artı iki n. M yerine eksi beş yazınca burası eksi on yaptı. Eşittir sıfır. Şurası eksi altı yapıyor. Karşıya aldım. iki n eşittir e, altı yaptı. Her iki tarafı ikiye böldüğümde n dediğimin de üç olduğunu buldum. elli dördüncü sorumuzun doğru cevabı D şıkkımız. Bu ders de bitti. Haydi bakalım şimdi diğer dersimize doğru koşar adımlarla ilerliyoruz.